Bolu'da koronavirüsle mücadele kapsamında getirilen sokağa çıkma kısıtlamasının başlamasıyla birlikte polis ekipleri uygulama başlattı. Şehrin giriş ve çıkışları olmak üzere yirmi sekiz farklı noktada uygulama alanları oluşturulurken kırk dört mahallede de polis ve bekçiler yasağa uymayanlara yönelik çalışma yaptı. Şehrin önemli noktalarından biri olan kent meydanında uygulama yapan polis ekipleri yasağın başladığı ilk anlardan itibaren seyir halinde olan araçları tek tek durdurdu. İzin belgelerini gösteren vatandaşlar evlerine gönderilirken izinsiz sokağa çıkanlara cezai işlem uygulandı. Yasağın başladığı ilk dakikalarda uygulama noktasında durdurulan bir ticari taksi sürücüsü nöbetçi olduğunu söylemesine rağmen izin belgesini gösteremediği için ceza kesildi. Uygulamanın ilk dakikalarında sürücüler ve araçlarda bulunan toplam on kişiye sokağa çıkma yasağına uymadıkları için işlem yapıldı.
İzin belgesi abi mesaj olarak geldi.
on beş dakika müsaade edildi. Ee, yasağın ardından on beş dakika sonra polis uygulamaya başladı. Evrakları kontrol ediliyor vatandaşların, dışarıdaki vatandaşların.
Gerçekten zor bir şey. Her bayram zaten görev yapıyorlardır fakat e, koronavirüsün etkileri sebebiyle. Evet.
Belgeniz var mıydı? Onu mu gösterdiniz?
Belge, evet, belgemizi gösteriyoruz. Nöbetçi olduğumuza dair belgemiz var.
Evet.
Onu gösterince herhalde müsaade ettiler.
Öyle valilikten, evet, onaylanmış olduğu için herhangi bir sıkıntımız yok.
Evet, herhangi bir sıkıntı yok.
Arkadaşlar şey yapalım, noktayı ver. Tamam. Ceza işlemi yapalım. Diğer aracı atalım araba.
Evet, bir kişi nöbetçi,
Beyefendi yolu açın, siz devam edin.
Nöbetçi olan taksici arkadaşı göndersen yalnız bir kişi herhalde zannedersek nöbetçi değil, e, ceza işlemi uygulanıyor.
evet, önceki taksicilerden birinin izin belgesi vardı. Diğeri yok.
Koronavirüs negatif çıktı. E, Bolu'da son iki gündür e, vaka çıkmıyor arkadaşlar.
Biraz daha ileri.
Oktay yap, Oktay Sarı değil mi?
Doğrudur.
İçeriye sıkışınca ben geç bıraktım abi. Yani bu saate kalmazdı.
Müşteri nereden geliyorlar?
Ee, kalıcı konutlardan aldım, Aktaş'a götürüyorum.
Ha bakın, saat duyuruldu herkese. Bu saatte kimsenin kalmaması lazım.
Duyuruldu abi. Senden rica ediyorum. Müsamaha.
Ricalık bir şey değil. Kanun neyse onu uygulayacağız.
Yapma.
Aracı şöyle alalım.
Evet, bir aracı daha ceza uygulandı.
Dedim böyle.
Sağlık çalışanları nöbetten çıktığı için evlerine gidiyorlar. Arayabilirsiniz.
Vatandaş iki kişi. Polis ekipleri şu an kimlik kontrolü yapıyor.
İzin belgeleri var. Aynen, Allah razı olsun abi. Hayırlı bayramlar şimdi.
Arkadaşlar tek soru soruyorum. Çalışma belgeniz var mı?
Kardeşim bak şey, ben sana farklı bir şey söylüyorum. Çalışma belgeniz var mı? Sigortanız yok. Tamam. Ceza işlemi uygulanacak.
Tamam.
Abi hazır askeriz, yapma böyle. Yayın işten çekicilere geçiyoruz yani ya.
Veriyorsunuz. Fabrika
Nereden geliyordunuz?
Tesisten geliyorum abi.
Ee, vardı sokağa çıkma yasağını biliyordunuz, yetişemediniz mi?
Aynen biliyorduk abi. Aynen yetişemedik.